Tekrar merhabalar, ben Mehmet Sadıç. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu ara çok yoğun çalışıyorum. Söz verdiğim e, şeyleri de yapamadım. Maçlardan hemen sonra videoları çekeceğime dair geçen haftalarda fikrimin olduğundan bahsetmiştim. Ama e, inanın yani berbere gitmeye zamanım yok. E, çok yoğun çalışıyoruz bu ara, uçuyoruz. E, ama beden yoğunluğunu e, ben mental yorgunluğa tercih ederim yani. Böyle koşturmaca olsun daha iyi. E, bir de şimdi şirket içi turnuvamız başladı. Halı saha turnuvası. Orası için de hem mental yine hem fiziksel hazır olmak gerekiyor. Uzun zaman sonra spora başladım. E, benim için bu geçtiğimiz hafta bu şekilde geçti. Bu hafta pek maçta izleyemedim. Zaten Galatasaray bay geçmişti. E, Ankaragücü ve Beşiktaş maçlarını izleyebildim. Bu videoyu da Galatasaray'a ayırmak istiyorum öncelikle. Çünkü nispeten kısa olacağını tahmin ediyorum bunun. Sonrasında diğer full konsantre olduğum, e, notlar alarak izlediğim Ankaragücü ve Beşiktaş maçlarını değerlendireceğim sonraki videolarda. E, Galatasaray bu haftayı bay geçti. E, geçtiğimiz haftaki Adana Demir maçından sonra bir üç günlük e, izin verilmişti oyunculara. E, sonrasında tekrar yoğun bir şekilde bir kamp dönemi gibi oldu. Çünkü böyle bir e, devre arası kampı gibi oldu Galatasaray için. Galatasaray'ın da buna ihtiyacı vardı. Çünkü e, gerçi Türkiye'de hemen her yıl e, her takım yeni yenileniyor. Yani işte bir on oyuncu gönderip on on beş oyuncu tekrar e, geri alıyor, kiralıyor vesaire. Yani her yıl yeni bir takımla sezona başlıyorlar. E, Galatasaray'da sadece transferin son günü yani dört beş oyuncuyla sözleşme imzaladığını düşünürsek e, bu işte bir oyuncuların birbirlerine alışma e, süreci başta olmak üzere teknik direktör kafasındaki oyun şablonunun oyunculara aktarılmasını falan hesaba kattığımızda böyle bir e, şeye, döneme ihtiyacı vardı bence. Ama bir tane hazırlık maçı yapılabilirdi. E, o zaman daha böyle net saha üzerinde görülebilirdi bazı şeyler. Tabii bilmiyorum, hani e, hazırlık maçı yapılsa bu sefer niye yayınlanmadı deniyor. E, yayınlanmak istenmiyor belki, hani işte oyun anlayışı belli olmasın, görülmesin istiyor Okan Hoca. Çünkü bazı çok önemli parametreler girdi artık e, taktiğin içerisine. O da e, Juan Mata. Şimdi e, Juan Mata'nın yükselen, yani yüksek performansı var. E, Icardi artık mental problemlerini geride bırakmış görünüyor. Full konsantre e, idmanlarda öyle söyleniyor. E, onun bu e, on bir kişilik denkleme girmesi var. Mertens'ten taraftarın beklediği var. E, hocanın beklediği var. Hani hangisini karşıladığına göre oynayıp oynamayacağı durumu. E, formsuz iki tane kanat oyuncusu. Bunlara ek olarak bunların Türk olmasından dolayı hangi Türk'ün e, kadroya dahil edileceği gibi pek çok parametre var ve Okan Hoca'nın kafasında belki de bunlar netleşti. Ama bunu e, işte bir hazırlık maçını e, maçında böyle tam olarak yayınlamak vesaire istemiyor olabilir. Bu benim şahsi düşüncem.
E, çünkü çok net bir durum var ki Kerem ve Yunus, e, özellikle Kerem, şimdi şöyle çok nasıl söyleyeyim, net olarak ayırmak lazım bazı şeyleri. Okan Hoca'nın kafasındaki e, şablonda, oyun anlayışında e, Kerem gibi bir oyuncu kendine zor yer bulur. Bunu şöyle örneklemiştim ben geçtiğimiz haftaki videolarda. Bu, bu bayağı oldu ama yani beş hafta önceki video falandır. E, Fenerbahçe'deki Lens'le Beşiktaş'a transfer ol, olduktan sonraki Lens'i hatırlayın. Şimdi Fenerbahçe Advocaat döneminde komple kapanan, Lens üzerinden hızlı ataklarla, kontra ataklarla e, atak sonlandırmaya çalışan, pozisyon üretmeye çalışan bir takımdı. Ve bayağı da başarılı olmuşlardı. Çünkü Advocaat'ın o dönemki söylemlerini hatırlayın. Diyordu ki yani takım, e, yani oyuncular çok yeteneksiz. Ben bu yeteneksiz oyuncularla büyük takım oyunu oynayamam diyordu. E, hani şöyle de diyebilirdi. Kardeşim oyuncular yeteneksiz. Bu sene işte benden başarı beklemeyin falan. Böyle yapmadı. E, Fenerbahçe'yi puan olarak yine üst sıralara taşımıştı Advocaat. Çünkü ona göre bir taktik belirlemişti. Şimdi e, Galatasaray'ın elini bağlayan olay e, geçtiğimiz yıl en etkili oyuncusu Kerem'in bu yılki transferlerden ve yeni hocayla birlikte oyun anlay- değişen oyun anlayışından sonra buna uyum sağlayamayacak olması ya da geç uyum sağlayacak olması belki. Ne diyorum? E, şablonu Kerem'e göre belirlemek zorunda kalırsınız. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi. Ama öyle yaparsanız da yetenekli diğer bütün oyuncularınızın e, bu yeteneklerini görmezden gelmek gelmiş olursunuz. E, büyük takım topa sahip olarak oynar, doğru. Ama işte durum değerlendirmesi yaparak da oynar. Geçen yıl Galatasaray bunu yapmaya çalıştı ve toplayabileceği neredeyse maksimum puan toplamıştı. Ama bu yıl eldeki kadroya göre siz bu şekilde bir oyun şablonu belirlerseniz, yani e, nispeten şu an Beşiktaş'ın yaptığı gibi topa az sahip olup e, sahip olduğu anlarda da üçüncü dördüncü pasta sonuca gitmek üzerine, duran topların üzerine, Beşiktaş bölümünde ayrıca konuşacağız. Üzerine bir taktik anlayışla belirleyebilirdiniz. Ama o zaman da e, şu an liderle aynı puanda olan Beşiktaş'ın hocasının taraftarlar tarafından neden eleştirildiğini anlayabiliyor olurduk yani. E, Galatasaray taraftarı, Beşiktaş taraftarı, Fenerbahçe taraftarı bu tarz bir oyun anlayışını istemez. Çünkü e, taraftar e, topun kendinde kalmasını, çok böyle pas, çok pozisyon bulmamı, her maç beş gol atmayı falan böyle şeyler ister. E, oyunun gerçekleriyle bağdaşmayan e, tarzda, hayalci, böyle çok daha keyif verici tarzda şeyler ister ama e, futbol bu değil ve hocalar taraftara göre şekil almamalı zaten.
Şimdi hafta boyu e, gazetelerde şunları duyduk. Okan Buruk sol bek mevkisi için işte Kazım'ı hazırlıyor. Sol bek mevkisi için Emre Taşdemir gündemde gibi. Şimdi iki oyuncu düşünün. İkisinin de performansı çok iyi. Hangisinin oynatılması gerektiğini o zaman çok daha böyle hani kafa yorarsınız. Çünkü ikisi de iyi. Ama Emre Taşdemir ve Kazımcan'ın tercih edilirken değerlendirilmesi gereken kriterler ya acaba hangisi daha az kötü? Yani ben hangisini oynatırsam daha az defo verir. Böyle bir düzen olabilir mi? Ve böyle bir düzenin neden olduğu kural da belli, açık. Yıllardır yani bu kural, Türk kuralı geldiğinden beri, yani yabancı sınırı geldiğinden beri herkes bas bas bağırıyor zaten. E şimdi içinde bulunduğumuz duruma bakın. E, bu arada bu serzenişim e, Okan Hoca'ya vesaire değil. Çünkü kural buysa Okan Hoca buna göre e, takım yapmak zorundaydı ya da buna göre kadro çıkartmak zorunda. Ben onun için söylemiyorum. Sadece kuralın saçmalığını tekrar bir kez daha dile getirmek istedim. Elinizde e, daha geçtiğimiz yıla kadar Hollanda milli takımının sol beki olan Van Aanholt var. Performansı Galatasaray'da eleştirilse de. E, Fransa milli takımının sağ beki ama aynı zamanda sol bekte oynayabilen bir Dubois var. E, fakat siz bunları oynatamıyorsunuz. Yerine e, performansları daha iyi olduğu için değil de kimlik olarak Türk kimliğine sahip olduğu için bir adamı oraya koymaya çalışıyorsunuz. Bu çok acı verici bir durum ve e, Kazımcan ve Emre Taşdemir'in nasıl gelişmeyeceğine oturup kafa yorsak deriz ki ya böyle bir şey yapalım ancak böyle gelişmezler zaten deriz. Neyse geçtik. Şimdi ben hep e, geçtiğimiz hafta başlığım da Emre Taşdemir'di. Hani e, şeyde manşetlerinden bir tanesi. E, Emre Taşdemir'i çok küçük yaşlardan beri takip eden biri olduğum için eskiden bir sol ön oyuncusuydu. İşte büyük takımda sol beke evrilip Caner Erkin gibi. Caner Erkin de önceden ön oyuncusuydu. Emre Taşdemir'in bu şekilde kullanılabileceğini düşün, düşünüyorum ve biliyorum da kullanılabileceğini. Ama Sacha Boey'in çok üstün hücum performansından dolayı, hoş savunmada da çok üstün performans sergiliyor maşallah. E, bu performansından dolayı Okan Hoca orada Van Aanholt'un savunma özelliklerini ön plana çıkartacak bir diziliş belirlemişti. E, işte asimetrik bir düzen. Emre Taşdemir'le bunu yapamazsınız. Emre Taşdemir de Sacha Boey gibi kopuk uçurtma, yani önündeki boşluğu bulduğu zaman bunu e, toplu ya da topsuz driblinglerle değerlendirebilecek, çizgiye inebilecek ve etkili ortalar açabilecek bir hücum beki. Şimdi hocanın karar e, aşamalarında e, Kazımcan'ı ya da Emre Taşdemir'in ikisinin birini düşünüyorsa yani bu Emre Taşdemir'in hücum performansına ek, Kazımcan'ın da belki e, uzun boylu oluşu etken olabilir. Arka direğe atılacak işte uzun toplarda bekin rakip hücumcuyla, işte yüksek uzun boylu hücumcuyla eşleşmesinin e, handikap yaratmaması adına böyle bir şey olabilir. E, ama dediğim gibi hani hangisi daha iyiden çok hangisi daha az kötü sorusunun cevabını bulmaya çalışıyordur Okan Hoca. Çok acı, çok üzülerek de söylüyorum bunu ama böyle bir durum bence. Şimdi bu hafta boyunca E, halı saha takımımızın da e, işte maçları var demiştim ya. Onların da üzerine böyle taktiksel çalışmalar yaparken e, Galatasaray içinde şöyle bir şey e, düşündüm. Bu Mata'nın artan performansı, Mertens'in kaleye yaklaştıkça e, sıralamalarda, istatistiksel sıralamalarda orta saha oyuncularına göre hücum performansının çok iyi olduğunu, gol ya da asist üretemese de bunları hep gördük, dolaşıyor e, veriler internette. Şimdi e, Icardi de malumunuz, işte ligin en iyi santrforu yani Icardi. E, en etki, en verim vereni Weghorst olabilir ama en iyisi e, Icardi. Sadece şu an için bir performansı yok ortada değerlendirebileceğimiz. Belki e, form tutup da işte ilk on birde her maç oynamaya başladığı zaman belki artık Weghorst değil Icardi konuşulacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, kafamdaki düzen şu. Umarım akta anlatabilirim. E, en uçta Icardi, arkasında da iki tane on numara Mata ve Mertens şeklini düşündüm ben. E, bunu düşünmemin sebeplerinin başında kanat oyuncularımızın performansının düşük, düşüklüğü geliyor. E, şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu oyuncuların performansı yüksek olsa bile, bunu çok kez dile getirmiştim ben. E, Yunus ve Kerem'in performansının iyi oldu. Mesela Kerem'in performansı Kasımpaşa maçında çok iyiydi. Yunus'un performansı, işte Gomis'e attırdığı goller yine Kasımpaşa maçında da iyiydi de ondan önceki maçlarda da Yunus e, çok daha verimliydi. Sadece son iki maçta verimi çok düştü. E, böyledir. Ön oyuncuları skor katkısı veremezse eleştirilir. E, bu, bu oyuncular hala toy. Kerem zaten oyun, yani Kerem gelişse de bu oyuna toy. Bizim oynamak istediğimiz oyun için e, zorlanır. E, Yunus için ise daha zamanı var önünde. Böyle oynadıkça gelişecek. Bazen bekledikçe gelişecek. İdmanda gelişecek. Gözlem yaparak gelişecek. Daha zamanı var yani e, Yunus'un. Yunus çok kaliteli bir kumaş ama e, doğru işlenip e, ona göre böyle maksimum verimi almak lazım. Şimdi bu oyunculardan vazgeçiyorsunuz. Benim bahsettiğim şu anki anlatacağım düzende. Vazgeçtikten sonra bu ikili orta sahanın arkasında e, zaman zaman sol bekte de değerlendirilmeli gibisinden konuşulan ve hatta e, Torrent döneminde özellikle sol kanattan Kerem'in arkasını hem toplaması için hem de orada, orada daha fazla kalabalık oluşturmak için, orada kalabalıklığı sağlamak adına yani bir sol orta saha gibi konuşlandığını görmüştük Berkan'ın. Orta sahadaki üçlü e, merkez orta sahanın Torreira, Mitchell ve e, Berkan'dan kurulması gerektiğini düşünüyorum. Burada Oliveira'yı yabana attığım için değil, formları düşündüğüm için Mitchell ve Torreira açısından e, bu ikisini söyledim. Berkan'ı ise Türk kuralından dolayı e, söylüyorum. Çünkü iki tane Türk'ü, Yunus ve Kerem'i biz artık kadro dışı bıraktık. Bu kanat oyuncular mevzusuna birazdan geri döneceğim. Kadroyu sayayım. Berkan'ın sol orta saha, sağ orta saha Mitchell, arkalarında Torreira. Stoper şey savunma dizilimimiz de Boey, Nelson, Abdülkerim ve sol bekte de işte Emre Taşdemir bana göre. Çünkü Emre Taşdemir daha hücumcu bir bek ve önünde çok uzun bir koridor olacak. Ee, önünde bir kanat oyuncusu olmadığı için. Berkan'la orayı paylaşacaklar. İşte Mertens e, rakip hücumlarında e, rakibin sağ bekini kapatacak ve kovalayacak. E, şimdi Mertens'in defans performansını hepimiz gördük. Gelip bizim e, yay civarından bile kaç kez top kesti, top çaldı ve çok fazla koşuyor, çok efor sarf ediyor. E, bu sefer bizim yarı sahaya kadar değil de orta sahaya kadar kovalayacak adamı. Yani yine elbet bir savunma görevi olacak ama e, bunu yarı yarıya azaltıyoruz bu bahsettiğim dizilişle. E, Sacha Boey'in hücum performansı ortada. Emre Taşdemir diyoruz. E, bu da e, bilindik bir durum. İşte rezervlikte de zaten çok etkiliydi. E, ben Emre Taşdemir'in böyle bir düzenle, yani ondan savunma beklentisini ne kadar azaltırsak e, performansının o kadar artacağını düşünüyorum. E, böyle bir düzende de hani Berkan'la e, orayı yedekleyerek, Abdülkerim'le e, onun arkasını toplayarak e, bu savunma zafiyetini giderebilirsiniz. E, önde de zaten Mertens'in savunma katkısından bahsetmiştik. Burada savunma katkısı vermeyecek olan ya da daha az verecek olan iki isim Icardi ve Mata olacak. Bu takım bunu kaldırır. Çünkü Mitsu ciğersiz, Berkan ciğersiz. Torreira zaten bütün topları topluyor. Ee, şimdi gelelim bu kanat oyuncu handikapına. Çünkü bizim iki tane etkili kanat oyuncumuz olduğu gibi altı milyon euro yatırım yaptığımız, e, dünya yıldızı olacağını tahmin ettiğimiz bir Yusuf Demir'imiz var elimizde. Bir de Rashica var. Norwich'ten gelen kiralık. Şimdi e, Kerem'in zaten, şimdi Kerem'i benim yok gibi görmemin tek sebebi e, bu şey, oyun anlayışı yani ve oyuncularımızın kalitesinin çok artmış olması. Ama hücumda biz Kerem'i özellikle kullandığımız zaman yaptığımız top kayıpları bizim kırk kırk beş metre geri koşmamıza sebep oluyor. Hepimiz izledik yani dokuz sekiz haftadır izledik ve olay bu. Eğer yabancı sınırı olmasaydı en az üç hafta önce Rashica zaten formayı alırdı. Çok net yani. Şimdi bu e, bahsettiğim düzende Mata'nın ve Mertens'in, özellikle Mata'nın hani işte altmışlarda yetmişlerde oyuncu, oyundan düşeceği tahmin ediliyor zaten e, yaşı itibariyle. Mertens ona göre biraz daha iyi ama o da oynadığı için. Hani Mata da belki oynasa beş altı maç üst üste o da daha uzun kalabilir sahada. Neyse, şimdi Yusuf Demir e, aslında bir on numara oyuncusuydu. Büyük takımlarda forma bulabilmek için e, kanat oyun kanata devrildi. Ama e, kanattan da hep böyle merkeze devrilerek e, oynuyor ve kendini oradan şut açısı ya da arka direğe pas açısı falan arıyor. Sağ kanattan böyle orta sahalaşarak oynuyor. Yani esas mevkisi aslında bu Mata ve Mertens'in oynadığı bölge. Şimdi yedeklerden birini bu şekilde çözdük mü?
Geçen sene Yunus'un Adana Demirspor'da oynadığı e, düzeni hatırlayın. Galatasaray'a attığı golleri nereden attığını düşünün. O uzaktan attığı golü. Geçen yıl Montella onu dizilişte kanat oyuncusuydu. Doğru. Rakibi karşılarken bir kanat oyuncusu olarak karşılıyordu. Ama top Adana Demirspor'dayken e, bu kanat oyuncuları orta sahalaşarak, Vargas ve Yunus'tan bahsediyorum, orta sahada merkezde kalabalıklığı sağlıyordu. Ve Yunus'un buradan işte yaptığı asistler ve şutları hatırlıyoruz. Çektiği şutlar, bulduğu goller, Balotelli'ye attığı ara pasları. Hani aslında Yunus eski yani U on dokuz takımlarında da bir on numara oyuncusuydu. O da Yunus gibi şey Yusuf gibi sonradan e, kanat oyuncusu oldu. Velhasıl Mata'nın yerine Yusuf Demir ve Yunus'la burayı çok rahat yedekleyebiliriz. E, geriye kalıyor Kerem ve Rashica. Kerem'i zaten çıktık. Yani Kerem bu, bu pozisyonda e, başka rollerde oynayabilir. Yani orada oynamaz diyemezsiniz. E, belki delici driplingleriyle e, takıma katkı sağlayacaktır. Atacağı paslar ya da şutlarla değil belki ama hani yani olmaz diye demiyorum. Fakat tabii ki ilk tercih olmayacaktır. Yani Mertens ve Mata ile on numara başladınız. Siz Mertens'i çıkartıp Kerem'i ilk başta değerlendirmezsiniz. Yani orada işte Yusuf Demir'i oynatırsınız. Belki sonra Yunus'u, belki Rashica, belki en son Kerem'e sıra gelir. Ama elbet sıra gelir. Ayrıca e, Okan Buruk'un bir taktik disiplin ısrarı var. Hani hiçbir şekilde oyuncuların yerini değiştiriyor ama dizilişle ilgili hiçbir esnekliği yok. Böyle zaman zaman maçlarda beşer dakikalık, belki onar dakikalık e, değişiklikler yaptı. Mertens'i daha orta saha merkezine çekmek gibi falan böyle e, şeyler yaptı ama kısa süreliğine. E, oyunun gerektirdiği e, anlar diyeyim yani. Ama bizim oyunumuz farklı taktikler de gerektiriyordu. Okan Hoca bunları hiç denemedi. E, o yüzden ben böyle bir taktiğe, yani taktikle oynayacağını sanmıyorum Okan Hoca'nın. E, belki verimli de olmayacak, bilemem ama benim kafamda e, çok böyle e, Galatasaray'ın az gol attığını düşündüğüm zaman en çok aklıma gelen olay e, basit mantık, vuruş becerisi olan, topu kaleye sokabilecek oyuncu sayısını artırmamız gerektiği ön bölgede özellikle. E bunu da Mertens, Mata, Icardi ile yapabilirsiniz. E, Rashica'nın da ben bu e, Mertens'in bahsettiğim Mertens Mata'lı düzende Mertens'in yerine oynayabileceğini düşünüyorum. Ama ne diyorum? Bunlara Yusuf ve Yunus'tan çok böyle kolay sıra gelmez. E, iki oyuncuya sırt döndük, işte bunca yatırım yaptığımız iki oyuncu takımımız için çok önemli falan diye hani işte niye değerlendirmek istemiyoruz, böyle e, şeyler gelebilir yani, hani eleştiriler gelebilir. Saygı duyuyorum ama e, hani bu bir oyuncuya sırt dönmeme olayı değil ki. Bu takım başarısı ve e, bir sezon sonu şampiyon olmak istiyorsanız işte on bir kişi oynatabiliyorsunuz ve geri kalan on yedi kişilik belki kadronuza sırt dönüyorsunuz zaten. Hani Kerem Yıldız ona sırt dönülmez, Rashica Yıldız ona sırt dönülmez. Böyle bir e, yorumu ben kabul etmiyorum takım başarısını ön plana koyduğum için.
Bakalım Kayseri maçında nasıl bir on bir ile çıkacak Okan Hoca. Ee, ben de Kayseri deplasmanında olacağım çok büyük ihtimalle. Belki oradan bir canlı yayın açarım. Ee, oranın havasını e, solumanız sizin de e, görmeniz adına. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay geçilen haftada e, Galatasaray'ın nasıl bir e, antrenman süreci geçirdiğine ve yani benim nazarımda tercih edilebilecek alternatif bir on bir üzerine yorumlar yapmaya çalıştım. E, kendinize iyi bakın.